Programımızın ikinci bölümünde G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizlerle beraber olacak. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, Kudret, gündem F E D. E, ilk etapta kısa ama e, cevabı ayrıntılı olacak bir e, soru sormak istiyorum. Yarınki F E D'den ne bekliyorsun?
yirmi beş baz puan faiz artışı ihtimali vadeli tahminlerde yüzde seksen üç ihtimal ki ben de zaten uzun zamandır bu beklenti içerisindeydim. O yüzden de bir değişim yok. Ama ekonomik projeksiyon ve Başkan Powell'ın açıklamaları bu anlamda, e, faiz kararından daha önemli olacağını söyleyebilirim.
Peki, şimdi mesela Goldman Sachs diyor ki bu toplantıyı pas geçeriz. O da tamamıyla e, faiz arttırım e, sürecini sonlandırma noktasında değil. E, şu anda bir bankacılık sektörüne ilişkin bir risk ve stres unsuru çok yüksek. Dolayısıyla biz işte bu yangına, e, işte ateşe barutla gitme, gitmez F E D ve dolayısıyla da bu toplantıyı pas geçer. Nisan'da toplantı yok ama Mayıs, Haziran ve Temmuz'da totalde yetmiş beş baz puan, yani her toplantıda yirmi beşer baz puanlık faiz arttırımına gider ve beş yirmi beş beş elli bandında da faiz arttırım döngüsü sona ermiş olur. Bana kişisel olarak çok da mantıksız gelmedi. Aslına bakarsan çok da mantıklı geldi. Hani olumsuz cümleden girmeyeyim, daha olumlu cümle kurayım. Sen bu beklentiye ne diyorsun? Çok şaşırtıcı olur mu mesela böyle bir şey yapsa F E D?
Ya tabii şu anda, e, piyasalarla ve mevcut risksel faktörleri de gündeme taşıdığımız zaman bugün F E D tarafından farklı bir düşünce yapısı içerisine girme düşünceleri de ağırlık kazanabiliyor. Yani birazcık kompleks bir yapı içerisine girdik. Aslında ben bunu yılbaşından itibaren, e, sürekli olarak görüyorum. Çünkü piyasalarla F E D arasında inanılmaz bir, e, tabiri caizse güreş var. Niye? Çünkü bir, e, en başta piyasalar işte F E D bu sene sonunda faiz indirimi yapar, işte yüzde beş zirve olur dendi. Sonra göstergeler gelince ve Başkan Powell açıklama yapınca piyasalar F E D'e yanaştı. Sonra işte, e, Şubat ayının sonuna doğru baktığımız zaman da F E D için elli baz puan konuşulmaya başlandı. Orada Powell Senato'da işte çıktı dedi ki veriler garanti ederse daha agresif gidebiliriz dedi. Piyasalar yine bunu çok agresif bir şekilde algıladı. Sonra bir baktık ki elliler yetmiş beşler konuşulmaya başladı. Şimdi yine bir bankacılık riski, krizi ortaya çıktı. Bu sefer de tam tersine işte sabit kalması diyenler, indirim diyenler, yıl sonuna kadar yüz baz puan indirim diyenler. Yani piyasanın bakış açısıyla Fed'in bakış açı-, açısının arasında bu sefer yani yılın başından beri inanılmaz bir ayrışma var. Bu sebeple de yani sanki bir, bu tahminler biraz geçen hafta da söyledim yani loto gibi sürekli değişkenlik arz ediyor. Yani ama şu, e, Fed'in dinamiklerini biraz net bir şekilde yorumladığımızda ki Senato'da bence Powell'ın söylemi hani belki piyasalardaki o söylemler neticesinde İşte garanti gelirse işte daha şiddeti arttırırız. Belki bu mesajı vermeyebilirdi ama bu, e, piyasaları birazcık daha farklılaştırmıştı. Bu sebeple de ben şu anda hani Fed'in yirmi beş baz puan faiz artışına soğuk bakacağını ben düşünmüyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü her nihayetinde evet bir risk var ama Fed zaten zamanında işte yetmiş beş baz puanlardan buraya geldi. Yani agresif bir tutum içerisinde olmayacağını belirtmişti. yirmi beş baz puan faiz artışlarını devam edip belli bir noktada sabit bırakacağını zaten izah etmişti. Bu anlamda da şu anda yirmi beş baz puan faiz artışı yapması piyasaları yangın yerine çevirmeyecek. Ama piyasalardaki beklentiler ve bankacılık krizi sebebiyle özellikle sorulacak en önemli soru şu olacak. Bir, faiz bu toplantıda arttı ve tamamlandı mı? Yani faiz artış döngüsü tamamlandı mı? İki, yıl sonuna kadar beklenen o yüz baz puanlık faiz indirimi gerçekten Fed tarafından da desteklenecek mi? Ben bu ihtimali de hani yüz baz puan olmasa olduğunu düşünmüyorum ama bu ihtimali üzerinde biraz fazla da durmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de hani bu toplantıda yirmi beş baz puan şaşırtıcı olmayacaktır ama projeksiyonlar ve Powell'ın, e, konuşmasına bu anlamda dikkat etmek gerektiğini söyleyebiliriz.
Peki Kudret, şimdi e, genel anlamda e, Fed sözlü yönlendirmeyi çok iyi e, yapabilen bir e, kurum, e, bir merkez bankası. E, tabii ki arada istisnalar söz konusu oluyor. İşte en son e, yetmiş beş baz puanlık faiz arttırım masada yok dediğinin bir hafta ya da iki hafta sonraki toplantıda yanlış hatırlamıyorsam, süreleri yanlış hatırlıyor olabilirim. Çat diye bir yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımına gitmişti. Bunlar olabiliyor. E, yalnız e, bugün gelmiş olduğumuz noktada gerçekten kafaların bir miktarda karışık olduğunu ve sözlü yönlendirmeye zaman da olmadığını net bir şekilde görmekteyiz. Çünkü F E D üyeleri, bölgesel F E D başkanları geçtiğimiz haftadan bu yana konuşma yasaklısı. Dolayısıyla kendi söylemlerinde forward guidance dediğimiz o sözlü yönlendirmeyi de yapamıyorlar. Bugün gelmiş olduğumuz noktada şimdi hatırlatalım. Citigroup yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı bekliyor. Bloomberg yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı bekliyor. J P Morgan yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı bekliyor. Morgan Stanley yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı bekliyor. Yani bu dört kurum yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı bekliyorlar. Burayı bir tarafa bırakalım, bir kenara çekelim. Barclays pas geçer diyor. Goldman Sachs pas geçer diyor. Nomura yirmi beş baz puanlık faiz indirimi diyor. Şimdi kafalar bir hayli karışık. Evet, ortak konsensüs yok ama genel beklenti yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı. O zaman ben sana şunu soruyorum. Keskin bir sözlü yönlendirme yokken, kafalar karışıkken bu yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı, diyelim ki yarın böyle bir adım geldi. yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı geldi. Sence şu aşamada fiyatların içerisinde mi? Yoksa piyasalar işte F E D bu ortamda işte görüyorsunuz bankacılık sektörü bu haldeyken F E D faiz arttırmaya devam ediyor deyip strese girip e, riskten korunma güdüsünü daha da mı kuvvetlendirir? Nasıl değerlendirirsin fiyatlamaları?
Biz tabii bu tür Merkez Bankası kararlarındaki ayrışmayı kendi iç dinamiklerimizde, e, şaşırmıyoruz ama iş biraz da Fed'e dönünce biraz ortam, e, bu tür şeylerle şenlenebiliyor. İşte koca koca kurumlar bir tarafı indirim bekliyor, bir tarafı artırım bekliyor, bir tarafı sabit bekliyor. Ama işin realitesine baktığımız zaman özellikle yirmi beş baz puan faiz artışının ben piyasalar üzerinde bir etki yaratacağını düşünmüyorum. Yani burada hani sabit kalması piyasalar üzerinde etkili olabilir. elli baz puan faiz artışı etkili olabilir. Hatta yirmi beş baz puan indirim etkili olabilir ama yirmi beş baz puanlık faiz artışının ben, e, masumane olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Fed'in yıl başından itibaren vermiş olduğu mesajlar ki bu toplantı Aralık'taki verdiği mesajların revize sağlanacağı bir toplantı. E, bu açıdan baktığımız zaman da ben yirmi beş baz puanlık faiz artışını, e, normal karşılıyorum. Zaten işin fiyatlama kısmı içerisinde de girdiği için de çok ekstrem bir değişim beklemiyorum. Zaten, e, seninle konuşmamıza başladığımızda da söylediğim gibi yani bu toplantıdaki en kritik bölge, e, faiz artışı değil, önce projeksiyonlar, ondan sonra da Başkan Powell'ın, e, mesajları olacaktır. Bence, e, üç aşamalı bölgede faiz artırım kararı en az etki bırakacak bir karar olacağını söyleyebilirim. Tabii yirmi beş baz puan artış yapılırsa.
Bölgesel Fed başkanlarının faiz beklentilerini e, alacağımız da bir toplantı olacaktır. E, burada bir revizyon bekliyor musun? Bu birinci sorum. İkinci sorum olarak projeksiyonlarda nasıl bir e, görüntü söz konusu olur? Ya da e, aslına bakarsan asıl sormak istediğim olay da şu, hadi bu da üç olsun. Fed Başkanı Powell'ın önümüzdeki döneme ilişkin daha düşük montanlı şahin ya da güvercin olarak e, kabul edebileceği bir cümleler kurma ihtimali var mı? Evet, biz bu toplantıda yirmi beş baz puanlık faiz arttırımlarına gittik ama bundan sonraki toplantılarda faiz arttırımları olmayabilir tarzı. Böyle bir beklentin var mı piyasaları rahatlatabilecek ölçüde?
Burada biraz işin büyük resminden bakmakta fayda görüyorum. Çünkü çok fazla, e, haber akışı olduğu için kafalar inanılmaz karışabiliyor. Bankacılık krizinin de vermiş olduğu reaksiyondan yola çıktığımız zaman. Çünkü biz genellikle trader mantığı, mantığıyla bakmamamız gerekiyor. Biraz işin analiz tarafından bakmamız gerekiyor. Şimdi biz bankacılık krizini görmediğimiz zamana geçelim. Şubat ayının son bölümüne geçelim. Şimdi burada neydi mantalite? İşte ekonomik göstergelerde iyimser bir görüntü vardı. İşte enflasyon tarafında, e, düşüş hızı istenilen kıvamda değildi en azından çekirdek tarafa baktığımız zaman. Bu da Fed'i baskılıyordu. Fed Aralık ayından itibaren ne demişti? İşte bizim zirve faizimiz iki bin yirmi üç için beş nokta on, yani beş yirmi beşe kadar çıkarız demişti. Sonra bu beş ellilere kadar gitmiş. Yani beş yirmi beş ve beş elli rakamları aslında faizin zirve olabileceği bir bölgeydi. E, şimdi baktığımız zaman da dört yetmiş beşlerden beşe çıkacak. E, Nisan ayında toplantı yok. Mayıs ayında ve Haziran ayında hani yirmi beşer baz puan daha bir senaryo hani mevcut konjonktürde Haziran itibariyle artık fa-, faizde zirveyi görürüz. Faiz artış temposu sona erer. Ondan sonra da işte kabaca yıl sonuna kadar, e, sabit politikayla devam ederiz. iki bin yirmi dört için de bir sinyal en azından belki yıl sonunda ya da iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde gelir senaryosu üzerinde konuşlanmıştır. Şimdi ortaya bir de bankacılık krizi hususu gelince tabii Amerika'daki kabaca dört binin üzerinde banka var ve, e, Silikon Vadisi Bankası on altıncı büyük banka olarak, e, popüler bir söylemle magazinlere düşmekte. E, bu sebeple de baktığımız zaman da iki bin sekiz krizinden sonra en büyük muntamlı bir banka iflasından bahsediyoruz. E, burada tabii ki sürecin, e, Biden tarafından ve regülatörler tarafından destekleyici açıklamaları orada biraz risk faktörünü düşürdü gibi duruyor. Tabii o tarafta yeni dönemde gelecek mesajlar önemli. Eğer Fed bu süreci gerçek bir risk olarak görüyorsa o zaman beş ellileri konuşamayız. Yani beş yirmi beş diyoruz ama hani beş ellileri konuşamayız ve yıl sonundan önce de bir indirim konuşmasını yapabilir Powell. Yani böyle bir mesaj gelebilir. Özellikle Haziran projeksiyonlarından sonra. Ama eğer bu risk çok abartıldıysa ve normal bir sürece geçecekse, yani biraz daha evet riskler vardı, risklerin, e, üstesinden gelme konusunda regülatörler, işte Fed ve işte A B D ekonomisi hükümeti el ele verdik, süreci biraz iyileştirdik. Artık öyle ciddi bir pozisyon, bir ciddi bir risk görmüyoruz. Bundan sonra işimize gücümüze bakabiliriz derlerse o zaman yine beş yirmi beş belki beş elli, yani revizyonların, e, olabileceği bölgeyi söylüyorum F O M C üyelerinin. Böyle bir senaryo oluşabilir. Yani beş ondan beş otuz beş civarlarına belki de, yani beş yirmi beş beş elli aralığına kayabilir. Böyle bir senaryo görürse. İşte burada, e, Fed'in bu riski neresinde olduğunu ya da riski nasıl gördüğü aslında çok önemli. Yani burada tabii biz burada Fed'in ne söyleyeceğini kestiremiyoruz. Yani bunu gerçekten çok ciddiye alacak mı, almayacak mı? Alırsa zaten yapacağı stratejiler üç aşağı beş yukarı belli. Ama eğer bunu risk olarak görmezse, yani ya da evet bir risk var ama bu şu anda bizi çok fazla sıkıntıya sokmayacak diyorsa o zaman enflasyon e, mücadelesi devam edecek sinyale verilecektir. Bu anlamda gerçekten ben de projeksiyonları, e, çok merak ediyorum. Ama benim şu anki düşüncem hani beş on beklentisinin bir tık daha yukarı çıkacağı şeklinde ve piyasanın o beklediği ciddi bir faiz indirim döngüsünde de, e, Fed'in olmayacağı şeklinde.
Peki e, Kudret, şimdi iki bin yirmi dört yılında değil de iki bin yirmi üç yılı içerisinde faiz indirimlerinin geleceğine e, yönelik beklentileri hem e, piyasa katılımcılarının anketlerinden de görüyoruz hem de fiyatlamalardan da görüyoruz. Senin de böyle bir beklentin var mı? Yani faiz indirim döngüsü, biz her ne kadar şu an, şu dakikada, şu saatte, bu programda faiz arttırımlarını konuşuyor olsak bile bu yıl içerisinde bir noktadan sonra faiz indirimlerinin başlayacağına yönelik piyasa beklentisi de var. Senin de böyle beklentin var mı?
Aslında burada enflasyon dinamikleri çok önemli. Yani, e, hemen hemen yılın başında da hani yıl sonunda bir indirim sinyali gelir ya da indirim reaksiyonu oluşur gibi düşüncelerimiz vardı. Ya da hani sadece indirim yapmak değil, Fed gibi kredibilitesi yüksek kurumlar hani indirim yapabileceğine ilişkin mesajlar vermesi de indirim yapmış kadar etki sağlayabilirdi. Yani böyle bir kredibilite vardı Fed'de. Yani ben yine, e, bu senaryo üzerinde duruyorum. Yani ben yine yıl sonunda böyle bir indirim yapabilme ihtimali üzerinde duruyorum. Ama önümüzde bir enflasyon var. Şimdi petrol fiyatlarının geldiği nokta belli. E, gıda tarafındaki hareketler belli. Konut tarafındaki istatistikler belli. Yani burada enflasyondaki düşüş hızı bu kadar yavaşlıyorken eğer, e, Fed burada bir indirim mesajı verirse o zaman bir tur daha biz bu, e, yapılan hataların neye mal olduğunu zaten biliyoruz. Bu sebeple de, e, Fed'in bu hata içerisine gireceğini ben zannetmiyorum. Bu sebeple de biraz daha sakin bir tonda gidebilir. En azından şu anda değil de belki de Haziran'daki projeksiyonlarda böyle bir sinyal verilecekse daha net bir şekilde verilebilir. Çünkü Haziran'a kadar üç enflasyon rakamı daha göreceğiz ve orada gerçekten işte çekirdek tarafındaki düşüş hızı nerelerde, faiz ve enflasyon makası nasıl, ne kadar daha yakın ya da faiz enflasyonun üzerine çıkabilecek mi? Bunlara bakmak lazım. Ha, şu andan, e, bu ihtimal, hani evet indirim ihtimali ben görüyorum ama ne kadar istekli değil sorusunun cevabında en azından resmi ağızdan gelecek açıklamalara bakmamızın daha doğru olacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi tabii ki bu e, bir Fed boyutu ama A B D ile alakalı sana bir soru daha sormak istiyorum. O da şu, J P Morgan stratejisi e, Marko Kolanovic diyor ki E, küçük kıyamet senaryosuna hazır olun. Hatta e, Minsky anı olarak da e, bilinen ki A B D'li ekonomi profesörüdür Hyman Minsky. Kitapları da e, oldukça iyidir, çok da ağırdır, çok da fazla sayfa sayısına sahiptir. Okurken de epey zorlanırsınız ama çok da güzel kitapları vardır. Dolayısıyla Minsky anı gerçekleşebilir diyor. Nedir bu Minsky anı? Yayının başında söyledim ama bir daha değerli izleyiciler için söyleyelim. Daha istikrarlı piyasalardan daha istikrarsız piyasalara doğru kayış ya da e, ekonomi noktasında olumlu bir ekonomik görüntüden daha olumsuz bir ekonomik görüntüye doğru kayış. Yani negatife doğru bir gidiş. Özetlemek gerekirse kısaca. Böyle bir küçük kıyamet senaryosu çizmiş e, J P Morgan. Katılır mısın?
Tabii burada Merkez Bankası'nın, e, para politikası kararları, işte fiyat istikrarı ve finansal istikrar boyutundaki tutumu çok önemli. Yani biz şimdi neyi konuşuyoruz? Enflasyonla mücadele eden büyük merkez bankaları ve neticesinde işte Avrupa'yı saymazsak A B D tarafında süreç yüzde dokuzlardan yüzde altıya kadar düşen bir enflasyon ve karşılığında da önemli faiz artışları gerçekleştiren ve belli bir noktada da artık faiz artışı sürecini tamamlayacak bir Merkez Bankası. Aslında biz tünelin sonundaki ışığı görmüştük. Hani bunları konuşmuyor olduğumuz zaman. Tabii yani burada mevcut süreçte işin fiyatlama kısmı farklılaşabiliyor ve, e, unutmayalım ki önce pandemi, daha sonra da, e, Rusya-Ukrayna, e, savaşı olarak nitelendirdiğimiz görüntü ister istemez işin fiyatlama kısmında, e, çok farklı bir noktaya taşıdı. Yani Amerikan borsa endekslerinde, şirketlerinde inanılmaz hareketler gördük negatif tarafta. Şimdi hal böyle olunca ve bu psikolojide olunca ister istemez sürekli olarak Fed tarafında bir baskı oluşuyor. Yani artık biraz bizi rahat bırak şeklinde ki biz de, e, kendimize gelelim, e, düşüncesinde. İşte bu denklemi, e, merkez bankalarının o mücadelesi gerçekten, e, kolay değil. Biz burada anlatıyoruz ya da eleştiriyoruz ama yani direksiyonun başına geçmek inanılmaz, e, kolay değil bu noktada ve orada bunları yönlendirme yapabilmek kolay değil. Yani masanın iki ayağı, bir tarafında ben enflasyonla mücadele edeceğim deyip sıkı para politikası görüntüsüne gitmek ama karşılığında büyümeden fedakarlık ver, etmek, bir taraftan da büyüme tarafına odaklanırsan bu sefer enflasyon yükselir. Enflasyon yükselmesi büyümeye daha fazla zarar verir ve enflasyona mücadele edemezsin boyutu. Şu anda Fed aslında işin enflasyon boyutuna. E, bir de şunu da söylemek lazım. İstihdam piyasası da yani güzel gidiyor. Hani evet, e, baktığımız zaman da işte teknoloji şirketlerinden önemli işten çıkarmalar görüyoruz ama bunu tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı rakamlarına baktığımız zaman da hani çok fazla istihdamla alakalı problem görmüyoruz. Tabii Fed biraz daha bozulmasını ister, insanların harcama değil de tasarruf eğilimine girmesini ister gibi gibi. Ama orada da, e, sorunlar devam etmiyor. Ama Tabii ki şu anda yılbaşının olduğu gibi piyasa beklentisi ve traderların, e, fiyat, varlık fiyatları üzerindeki dalgalanması, volatilitesi, e, tabii ki yıl sonuna kadar devam edecektir. Bu bir gerçek. Tabii ne kadar dalga boyu artacak ya da artmayacak, ara bölgelerde bankacılık krizi tekrar hortlar mı? Bankacılık yerine başka bir risk boyutlarını konuşur muyuz? Bunları da dikkatle takip etmek gerekiyor. E, global, yani nasıl biz kendi iş dinamiklerimizde volatilite çok fazlaysa global tarafta da bu volatilitenin olabileceği bir döneme girdiğimizi de söylemekte fayda görüyorum.
Kudret, Avrupa Merkez Bankası için ne söylersin? Çünkü Lagarde bugün Avrupa bankalarına bir uyarıda bulundu ve e, dedi ki e, büyümenin daha yavaş, fonlama maliyetlerinin daha yüksek ve kredi hacminin daha düşük olduğu bir döneme hazırlanılması gerektiğini dile getirdi. Arkasından Avrupa Merkez Bankası üyesi ve Avusturya Merkez Bankası Başkanı Robert Holzmann da dedi ki daha önce daha doğrusu üç adet elli baz puanlık faiz arttırımının devam etmesi gerektiğini dile getirmişti ama artık yani bunun ille de gerekli olmadığına ilişkin daha yumuşak söylemlerde bulundu. Şimdi Avrupa Merkez Bankası daha öncesinde bankacılık krizi olmadan önce elli baz puanlık faiz arttırımına ilişkin çok kuvvetli bir sözlü yönlendirmede bulunmuş ve piyasalardaki ortak konsensüs, ortak konsensüs bu şekilde sağlanmıştı ama bankacılık krizinden sonra elli baz puan mı, yirmi beş baz puan mı yoksa pas mı geçer soruları içerisinde elli baz puanlık faiz artırımına gitti. Sözünü tuttu. Doğru yanlış ayrı ama bundan sonraki süreçte bir duraksama, bir e, arttırım hızında bir yavaşlama bekliyor musun Avrupa için?
Bence Lagarde'ı tebrik etmek lazım çünkü kolay değil. Yani, e, bu riske giriyorsunuz ve elli baz puan gibi bir faiz artışıyla bunu gerçekleştiriyorsunuz. Ama şunu da görmekte fayda var. Yani şimdi mevduat faizi iki buçuk, e, şu anda enflasyon sekiz buçuk ve yıl sonunda E C B'nin enflasyon beklentisi beş nokta iki ve kabaca zirve faiz dört bekleniyor. Hani mevduat faizi olarak baktığımız zaman da e şimdi yine arada makas var ve yani petrol dinamiklerinde de şu anki bölgenin eğer teknik anlamda bir problem olmazsa bir dip olduğunu da kabul ettiğimiz zaman, geçen haftaki yayında da izah etmiştim. Ben, e, E C B'nin enflasyon beklentisini çok iyimser buluyorum. Şimdi hal böyle olunca E C B'nin daha fazla faiz artışına ihtiyacı var. Yani elli baz puandan üç tane yaptığımız zaman işte dört olacak. Ama beş nokta iki iyimser eğer petrol dinamikleri yukarı yönlü reaksiyon tekrar devam ederse. E şimdi böyle olduğu zaman daha fazla sıkılaşmaya gitmesi gereken bir durum olacak. Eğer enflasyonla mücadele edilecekse. Ama şimdi enflasyonu da kendi haline bırakamayacağımız için orada E C B'nin gerçekten işi çok zor. Yani elli elli iki toplantı, yani Mayıs ve Haziran'da yaptı.
üç buçuk bir toplantı yaptı. Hani bu şekilde gidebilecek bir ortamı da yok. Bir yandan, e, ekonomik aktivitasyondaki bozulma, Almanya imalat P M I'larında bunu görebiliyoruz. Bileşik iyimser gibi duruyor ama imalat tarafını görebiliyoruz.
Doğru.
Amerika'da kadar şanslı değil. Bu anlamda da E C B tarafında yeni dönemde belki elli yerine yirmi beş yapma gibi düşünce içerisine girilebilir ama burada olsa bile yani önünde çok fazla faiz artırışı yapması gereken bir görüntü var. Çünkü Amerika kadar rahat değil enflasyon rakamlarına geldiğimiz zaman.
Evet.
Eğer, e, bundan sonraki süreçte enflasyon arzu edilen gibi bir, e, sonuç verirse o zaman E C B biraz daha rahat bir nefes alabilir. Ama şu anki rakam, bulunan faiz, aradaki makas, yıl sonu beklentisi ama o beklentiyi sıkıntıya sokacak, e, E C B, e, f-, e, petrol dinamikleri işi biraz daha, e, soru işareti oluşturmaktadır.
Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret Ayyıldır'a da katılım için çok teşekkür ederiz.